Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd Allah'adır. Salat ve Resul, salat ve selam Resulullah'a, onun aile halkına, ashabına ve onun onu dost edinenlerin üzerine olsun. Değerli gönül dostları, bir pazar dersleri gününde daha bizleri buluşturan Allah'a hamd, Resulüne salavat ve tabi olanlara selam ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Mahrumiyet günlerini yaşamak bir tarafa, nimetlerinin kıymetini yakinen tefekkür ettiğimiz, etmemiz gerektiği, iliklerimize kadar istesek de istemesek de teneffüs ettiğimiz, gönüllü itikaf günlerini yaşatan Allah'a yarattıkları zerre, zerreler adedince hamdü senalar olsun. Zahiri tüm olumsuzlukları bir tarafa bırakarak, imtihanı kendi rızasını kazanmamıza vesile olacak şekilde atlatabilmeyi Cenab-ı Yaradan biz aciz kullarına nasip eylesin. Karlı ticaret yol ve usullerini bize açık eylesin. Bizi bize bırakmasın, bizi kendisinden, Müslümanlardan uzak kılmasın. O bizi bize bırakırsa acizliğimizden bizim kalbimizi korku, endişe ve hüzün kaplar. Biz biliyor ve inanıyoruz ki kalplere inşirah verecek O'dur. İşleri kolaylaştıracak O'dur. Olmazları olduracak yegane güç yine O'dur. Allah var, gam yok kaidesine gönülden teslim olanlardan. Bunlar iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olanlardır. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ayetinin tesirini kalplerine halk eylediği kullarından eylesin bizleri. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz zor günlerin, şartların önemine binaen ülkemize ve ümmetimize ve tüm insanlık alemine Allahu Teala Şafi ismiyle tecelli buyursun. Maruz kaldığımız salgın hastalıktan bizleri hayırlısıyla kurtarsın. Vefat eden Müslümanlara Allah'tan Allah rahmet eylesin.
Sürekli yaptığımız dualardan birisi de şudur ki, Allah'ım senden hayırlı işler yapmayı, çirkin amelleri bırakmayı, yoksulları sevmeyi, bizi bağışlamanı ve bizlere merhamet etmeni dileriz. Bir topluluğu imtihan etmek istediğinde senin yolundan şaşırmış olarak bizleri vefat ettirme, şaşırmamış olarak bizleri vefat ettir. Allah'ım senden seni ve seni sevenleri sevmeyi ve bizi seni sevmeye yaklaştıracak ameli sevmeyi dileriz. Evet değerli dostlar, değerli Müslümanlar, hayır, la diyebilmek bir erdemdir konu başlığı ile sizleri davet ettik. Sizler de icabet ettiniz. Allah razı olsun. Allah ecrinizi, ecrimizi versin. Anlattıklarımızın tesirini kalbimizde ve kalbinizde halk eylesin. Mümin yaptıklarıyla mümin olduğu gibi yapmadıklarıyla da mümindir. Biraz da biz aslında la dediklerimizle, yapmadıklarımızla kalite kazanıyoruz. Onun için bizim bazı sembollerimiz var. Bu sembollerimizden en güzeli de bir harftir. Bir harf. Sadece bir harf. O harf la harfidir. Lam elif. Acayip bir asalet var o lam elifte. Şöyle alıcı gözüyle bakın. Lam elifteki o asaleti fark edeceksiniz değerli gönül dostları. La ilahe illallah'ın da ilk harfidir o la aynı zamanda. La diyoruz. Neye? Allah neye? Allah dur diyor bir yerde. Dur orada. La de, hayır de. Hayır dediğin kadar, la dediğin kadar kalite kazanıyorsun. Sana dünya bütün cazibesiyle geliyor, farklı şeyler söylüyor, seni başka şeylere davet ediyor. Her birimizi davet ettiği imtihan, davet ettiği mecra farklılık arz edebiliyor. Fakat sen diyorsun hayır, geçiş yok bende. Ben la diyorum. Çünkü Allah bana o la'yı dedirtiyor. Ve la dediğim kadar, hayır dediğim kadar kalite kazanıyorum, şeref kazanıyorum, haysiyet kazanıyorum, onur kazanıyorum ve dahi izzet kazanıyorum. La demenin, hayır diyebilmenin değişik tezahürleri vardır. Şöyle ki, sokakta yürüyen genç gözünü aşağıya indirsin. Çünkü Allah Teala şöyle buyuruyor. Nur suresi otuzuncu ayet-i kerimede Estağfirullah, Bismillah. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha arındırıcıdır. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır.
Bir kutsi hadiste şöyle buyurulmuştur. Kadının güzelliklerine bakmak şeytanın zehirli oklarından biridir. Kim benim uğruma, benim rızam için bunu terk ederse ona kalbinde tadını hissedeceği bir iman veririm. Subhanallah. Allah için nefsinin isteğine la diyebilmenin, la diyebilenin mükafatı budur değerli Müslümanlar. La demesi gereken ve biz Müslümanlara rehber ve önder olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda çokça örneklerine görüyoruz. İlk aklımıza gelen Mekkeli müşrikler gelip dediler ki, ya Muhammed, sana Mekke'nin anahtarını verelim. Sana seni başımıza reis yapalım. Seni en zenginimiz yapalım. Seni en güzel kadınlarla evlendirelim gibi türlü türlü tekliflerde bulunmuşlardır. Karşılığında istedikleri şey La ilahe illallah deme dediler. Çünkü müşrikler biliyordu. La ilahe illallah dedikleri zaman bütün putlar ortadan kalkacak, bütün mazeretler geçersiz sayılacak, bütün bahaneler hükmünü yitirecek, hakimiyet ve hüküm vermek, kanun yapmak ancak Allah'ın belirlediği hükümlere, kanunlara göre olacaktı. Yani ez cümle değerli hazirun, şeriat gelecekti. Onlar bunun farkındaydılar. Onların bu isteğine karşı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben güneşi sağ elime verseniz, ayı sol elime verseniz asla yolumdan dönmem. Allah'a kulluk etmeye devam edeceğim dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle anlaşmadı, uzlaşmadı, onların şirk meclisine katılmadı. Onların tekliflerine bir an dahi olsa meyletmedi, la demekten çekinmedi. O dönem Müslümanlara zulmediliyordu. O halde bile Efendimiz asla taviz vermedi, la demekten geri durmadı. Hepimizin ezbere bildiği bir sure var değerli dostlar, değerli hocalarım, değerli kardeşlerim. Kafirun suresi. Allahu Teala buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun, la a'budu ma ta'budun, ve la entum abuduna ma a'bud, ve la ana abudun ma abettum, ve la entum abuduna ma abud, lekum dinikum veliyedin. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ey kafirler, ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmam. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Ayetler açık ve net. Sadakallahu azim. Ayetler açık ve net.
İlk ve son ayet dışında diğer dört ayette la ile başlıyor ve biz Müslümanlara sağlam bir akidenin şartlarını öğretiyor. La ile başlıyor, hayır ile başlıyor, reddetme ile başlıyor. Bizlerin bu kadar kesin ifadelerle la diyebilmemiz ve kendimize bir an önce gelmemiz gerekiyor. Bizler maalesef gerektiği anlamda la diyebiliyor muyuz? Herkes kendi nefsinde bu sorunun cevabını aramalı. Fakat bizler sanırım gerektiği anlamda la diyemiyoruz çoğu zaman. Sokakların kışkırtıcılığına, kapitalist sistemin dayatmalarına, nefsimizin durdurak bilmez arzularına, yapamazsın, edemezsin, ne gerek var, neme lazım diyen heves bükücülerine, virüs bahane ederek evlere kapandığımız şu günlerde dahi tembelliğimize, dünyayı kurtarma derdine düşmüş iken sabahları üzerimizdeki yarım kilo ağırlığındaki yorganı, yorgana ve sıcak yatağımıza, Allah'ın yürü dediği yolda toplumsal baskı nedeniyle ne derler diye korkarak sisteme bunları çoğaltabiliriz vesaire vesaireye hayır diyemiyoruz çoğu zaman. Gerçek şu ki artık modern insanlar olarak hepimizin zihinleri işgal altında. Vakti doldurmak yerine maalesef çoğunlukla vakti geçirmek, vakti öldürmek için yaşar olduk. Vakti doldurmak için gayret gerekliydi. Vakit geçirmek ise bütün gayretlerden el çekmek yeterliydi. Biz de çoğunlukla maalesef Allah bizleri affetsin, cennetine hapsetsin bütün eksikliğimize rağmen bizler maalesef vakti doldurmak, gayret sarf etmek yerine bütün gayretlerden el çekmeyi tercih ettik. Kendimizi akışa bıraktık demek istemiyorum lakin bu tehlikenin kıyısında yüzüyoruz. Bugünümüzü veriyoruz, yarına kendisinden esir kal, eser kalmayacak bir sürü saçmalık alıyoruz. Ama görünüşte hep meşgulüz bir şeylerle. Hiç vaktimiz yok. Hiç vaktimiz kalmıyor daha iyi şeyleri yapmaya, daha hayırlı şeylere yapmaya. Çünkü hepimizin meşgalesi o kadar fazla ki bunlara vakit ayıramıyoruz. La diyemiyoruz. La dediğimiz çoğunluk da hayır işlere karşı oluyor. Fakat unutmayalım değerli Müslümanlar. Bir hikayesi olmayanın hatırası olmaz. Hatırası olmayanın hafızası olmaz. Hafızası olmayanın bilinci olmaz. Bilinci olmanın hayatı olmaz. Velhasılı başa dönüyoruz. Hayatı olmayanın hikayesi olmaz. Her kulun, her birimizin bir hikayesi olmalı şu hayatta.
Gerek var mı hikaye sahibi olmaya? Tabii ki gerek var. Çünkü Allahu Teala biz kullarını boşuna yaratmadı ki. Tam da burada üç ayet hatırlatmak istiyorum siz değerli dostlara. Birincisi Mülk Suresi ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Estağfirullah. O amel bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Sadakallahu alazim. Sonraki iki ayet. Ankebut iki ve üçüncü ayet-i kerimeler çınlıyor kulaklarımızda. Hikaye yazmamızın gerekliliği hususunda Estağfirullah. İnsanlar denenip sınavdan geçirilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de sınamıştık. Allah elbette doğru olanları ortaya çıkaracaktır. Keza o yalancıları da mutlaka ortaya çıkaracaktır. Sadakallahu alazim. Ömrümüzü ve dahi vaktimizi değerlendirme hususunda maalesef malayani boş işlerden yüz çevirme noktasında la, hayır diyemeyişimizin ve kendimizi akıntıya bırakmamızın karşısında düçar olduğumuz tehlike ve sıkıntılar gün gibi gözlerimiz önündeyken bizler hala la diyemiyoruz. Şimdi tekrar hatırlatalım. Sokakların kışkırtıcılığına, kapitalist sistemin dayatmalarına, nefsimizin durdu, durdurak bilmez arzularına, yapamazsın, edemezsin, ne gerek var, neme lazım diyen heves bükücülerine, virüsü bahane ederek evlere kapandığımız şu günlerde tembelliğimize, dünyayı kurtarma derdine düşmüş iken sabahları üzerimizdeki yarım kilo ağırlığındaki yorgana ve sıcak yatağımıza bile, Allah'ın yürü dediği yolda toplumsal baskı nedeniyle ne derler diye korkarak sisteme, hatta ve hatta teheccüd namazındaki bereketler bizlere bildirilmesine rağmen gece tatlı uykumuza la, hayır diyemiyor ve dirilişi gerçekleştiremiyoruz. La diyemediğimiz için belki de bu işi beceremiyor, yüzümüze gözümüze bulaştırıyoruz. Onun için içimizden Musablar, Esmalar, Zeynepler çıkmadı. Biz tehlikeyi fark eder ve hayır diye haykırırsak ve bizden önce haykırabilenlerin izlerinden gidebilirsek, ümidimiz ve duamız odur ki çocuklarımızdan Musablar ve Esmalar çıkacaktır inşallah.
Herkesin ortak lası olduğu gibi farklı lası da vardır. Ortak lamız ilk önce her şey o kelimeyle başladı. La ilahe illallah. Fakat farklı lalarımız da vardır bizde aslında. Farklı hayırlarımız da vardır ve olmak zorundadır. Allah Teala bizi farklı fıtratlar üzere yaratmıştır çünkü. Her birimizde farklı fıtratlar var. Her birimizin imtihanı ayrı. Her birimizin hayır demesi, la demesi gereken unsurlar farklı. İzlediğimiz bir filmde başrol de var, figüranlık da. Herkes başrol olamaz, herkes figüran da olmamalı. Sahabe efendilerimiz, sonra gelen ilim adamları ve günümüzde yaşayan ilim ehli insanlar eğer başrol olarak kabul edilecekse, kabul edilirse ki öyle olması gerekiyor. Biz de bu noktada figüranız. Fakat gerek başrol oyuncuları, gerek figüranlar, herkes, yaratılan her kul kendi sorumluluğunun gereğini getirmekle yükümlü, yerine getirmekle yükümlü. Bizler yirmi sekiz Şubat'ta la demek için meydanlardaydık. on beş Temmuz'da yine aynı şekilde meydanlardaydık. Demek ki gerekli iç dinamizmi, gerekli motivasyonu, gerekli inancı yakaladığımızda bizler de la diyebiliyor ve gereğini yapabiliyoruz. Hepimiz biliyoruz bu hakikati. Kimimiz yolu yarılamış, kimimiz yolunu daha farklı bir şekilde yürüyor. Ama ne olursa olsun hepimiz geriye dönüp baktığımızda on yaşındaydık, yirmi yaşındaydık, otuz yaşındaydık, bugün kırk yaşındayız, altmış yaşındaydık, yetmiş yaşındaydık ve nihayetinde Hazirun, değerli dostlar, musalla taşındaydık. Ama ne olursa olsun bile bile hatalar yapıyoruz, unutuyoruz, hayatı boş ve anlamsız şeylerle geçiriyoruz. Verilecek örnek çok tabii ki ama vaktimiz kısıtlı. Bu noktada ben büyük müfessir Fahrettin Razi, Allah kendisinden razı olsun. Kendisi bizim duamıza değil, biz onun duasına ve şefaatine muhtacız mutlaka. Büyük müfessir Fahrettin Razi Asır suresinin tefsirini yaz- yazarken biraz bunalıyor. Dışarı çıkıp hava almak istiyor. Havada sıcak, pazara gidiyor. Birisi pazarda buz satıyor. Havada sıcak dedik ya, adam bağırıyor. Sermayesi güneşin altında eriyen şu adama merhamet edin. Sermayesi güneşin altında eriyen şu adama merhamet edin. Bir an önce alın ki erimesin. Bunu duyar duymaz vakit kaybetmemek için odasına geri dönüyor ve çalışmalarına devam ediyor.
Olayların kişilere tezahürü mutlaka farklı. Hadiselerin bizleri etkilemesi kişiden kişiye, hatta anlık durumumuza göre farklılık arz edebiliyor. Fakat bu duygu ile kendimizi bir dönelim. Ömür sermayesini boşa tüketiyor. Heveslerimiz ve arzularımız ile onu eritiyoruz. Vakti, ömrü daha bereketli değerlendirebilme adına nelere la dememiz gerektiğinin hususi listesini yapalım, yapmamız gerekiyor lütfen. Daha çok kitap okumak için vakitsizlikten yakıtma, yakınmaktansa daha az mı televizyon seyretmem gerekiyor acaba? Akıllı telefon ile akılsızca vakit geçirmekten vazgeçmem mi gerekiyor? Toplu ulaşımda geçirdiğim süre içerisinde boş boş beklemektense sağa sola boş gözlerle bakıp günah hanemi ağırlaştırmaktansa telefonumdan Kur'an ya da meal ya da kitap okumam mı gerekiyor? Dışarı çıktığımda olası bekleme durumlarında zamanı değerlendirme adına çantamda, cebimde kitap mı bulundurmam gerekiyor? Sanal ortamlarda amaçsız ve boş boş vakit öldüreceğime telefonu kapatıp tefekkür ve zikir ile mi meşgul olmam gerekiyor? Biz biliyoruz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Bir kimse günde yüz defa Subhanallah ve bihamdihi derse onun günahları, küçük günahları deniz köpüğü kadar bile olsa hepsi bağışlanır. Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçiyor değerli dinleyiciler. Yüz defa bu zikir yapmak için özel bir zaman ayırmaya gerek yok. Boşa geçirdiğimiz onca zamanı düşünecek olursak sadece la demekle işe başlayabiliriz. Ezan çağrısını duyduğumuzda camiye gitmeyerek nelere la diyemediğimizi, sabah namazlarına kalkamadığımızda ya da geç kalktığımızda en iyi ihtimalle nelere la diyemediğimizi, pazartesi, perşembe oruçları tutma adına nelere la diyemediğimizi, nafile ibadet ve salih amellerimizi arttırmak için nelere hayır diyemediğimizi, daha fazla sadaka, zekat verme adına nelerden vazgeçemediğimizi, hangi harcamalarımızdan gerekli ya da gereksiz hangi harcamalarımızdan kısamadığımıza, nelere la çekemediğimize, Müslümanlarla buluşma, daha fazla vakit geçirme, dertleşme, kardeş olma adına hangi geçersiz mazeretlerimize la çekemediğimizi düşünmeli. Sadece düşünmekle kalmayıp engelleri kaldırmak ve kuvvetli bir la çekebilmek için sağlam, ayakları yere basan sağlamlığını Kur'an ve hadisten alan bir program yapmalıyız. Velev ki bu program ömrümüze mal olsun. Verecek tek bir canımız var. O da neden? Allah için olmasın ve sadece sloganda kalmasın. Ne demiştik sohbete başlarken? Mümin yaptıkları ile mümin olduğu gibi yapmadıkları ile de mümindir. Biraz da biz aslında yapmadıklarımızla kalite kazanıyoruz. La dedik dediğimiz kadar kalite kazanıyoruz. İnsandan isteme verirse minnet, vermezse zillet. Allah'tan iste verirse nimet, vermezse hikmet. Cümlesinden hareketle yüce yaratandan, yüce yaratandan istediğimiz, yaptığımız ve yapacağımız kötülük ve günahların görmezden gelinmesine, affedilmemize vesile olacak hayırlı amel ve salih ibadetlerimizin çoğalması dileği ve umudu ile mücahedeye, mücadeleye, duaya, ibadetlere ve kulluğa daha bir canhıraş sarılalım inşallah. Önümüzde Şubat on üç tarihi var. Bu tarih bizler için ne ifade ediyor? Mübarek üç ayların başlangıcı. Recep ayının birinci günü. Rabbim bu üç ayları rahmet vesilesi kıldığı bu üç aylardan hayırlısıyla faydalandırdı, nimetlendirdi, bereketlendirdi kullarından eylesin bizleri. Fussilet suresi otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci ayet-i kerimelerde Allah, Allahu Teala buyuruyor ki, Allah'a çağıran, dine ve dünyaya yararlı iş yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olan davranışta sap. O zaman bir de göreceksin ki seninle aranızda düşmanlık bulunan kimse kesinlikle sıcak bir dost oluvermiş. Bu sonuca ancak sabırlı olanlar ulaştırılır. Yine buna ancak erdemlerde büyük pay sahibi olanlar ulaşabilir, ulaştırılır. Rabbim ulaşan, ulaştırdığı erdem sahibi kullarından eylesin bizleri. Rabbim bizleri ve ehlimizi, tüm inananları, insanları Allah'a çağıran, dünyası ve ahireti için hayır işler yapabilen, gerektiği zaman gerektiği yerde la çekebilen, özü ve sözü güzel kullarından eylesin. Akrabalarımız, İslam kardeşlerimiz ile aramızdaki buzları eritsin, kalplerimizi eskisinden daha fazla birbirine yaklaştırsın, yakınlaştırsın.
Birbirlerini kendi rızasını seven kullarından eylesin. Bildiğimiz, bilmediğimiz kendi takdir edeceği hayırlara ulaştırsın. Bizi bekleyen üç aylar ve Ramazan ayını kendi rızasını kazanmamıza vesile olacak amel ve ibadetler ile ihya etmeyi ve sonrasında da ömür boyunca kazanımları devam ettirebilmeyi biz aciz kullarına nasip etsin. Amin. Celaline ve yüce hükümranlığına yaraşan her türlü hamd alemin Rabbi Allah'adır. Allah'ım Peygamberimiz Muhammed'e, onun aile halkına, ashabına ve kıyamet gününe kadar ona en güzel şekilde uyanlara salat ve selam eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.